Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün iki kart maxlayacağız. Yeni etkinlik geldi. İlk baştan bunu maxlayacağız. Bir tane daha max kartı. Bakın. Yap. Ama bir kart daha var. O da ilk defa max bir büyük kartımız. Bu da 14 seviye oldu. SLASH ROYALE ne yaptın sen acaba? Oha. Biz bu arada 38 oluyoruz hem de bak bak. Kule gücü 13. Evet, videomuz bu kadar. İki kart birden ilk defa maxladım ya. İki kart. Evet, videomuz... Aa, bir dakika bir dakika. Bitirmeden önce ustalıklar açılmış. Bu birlikle savaşa girerken 212 düşman. <laughs> Bu neymiş abi? He. Anladım, tamam. Güzelmiş. Videomuz bu kadar.